Arkadaşlar ben Betül. Videoma hoş geldiniz. Jüpiter ve Tarot kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben şu an yurt dışındayım, Almanya'dayım. E, dolayısıyla da bu e, ilk etapta vakit bulamadım. Daha sonra tripodum kırıldı maalesef, e, valizin içerisinde kırılmış. Bir türlü çekemedim. E, affınıza sığınıyorum. Şimdi e, Şubat ayı burç yorumlarıyla devam edeceğiz sevgili boğalarla. E, yükselen boğa, e, ay burcu boğa olan arkadaşlarım da beni dinleyen, dinleyebilir. Ben de ay burcum benim de boğa. Evet arkadaşlar, bakalım sevgili Boğa burcu arkadaşlarım Şubat ayında neler yaşayacak? Tabii ki bunlar kolektif açılımlar arkadaşlar. Özel açılımlar için e, telefon numaram ve Instagram adresim açıklamalar kısmında bulunuyor. Oradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Evet, bakalım sevgili boğa burçları. Kolektifteki boğa burçları tabii ki tüm boğaları içermesi imkansız. Bakalım sevgili boğalar Şubat ayı boyunca neler yaşayacak, neler olabilir? Şuradan Zen tarotumuzu da alalım. Ay yo, ters tutmamışız. Kartlar dönmüş. Neyse, sorun yok. Evet. Okay. Bakalım bütünün hayrına olsun İnşallah. Evet, bir takım yanılsamalar olmuş olabilir arkadaşlar hayatınızda. İki işi ya da iki durumu ayrı ayrı yönetmeye çalışıyor olabilirsiniz. Ee, <clears throat> evet, birazcık bıkkınlık enerjisi olabilir tabii ki. Ay sonuna doğru, ama ben şimdi şuradan şöyle başlamak istiyorum. Şimdi birincisi arkadaşlar, şöyle bir durum var. Dediğim gibi ikili bir durum söz konusu olabilir. İkili bir parayla ilgili bir durum olabilir. İki farklı iş yapıyor olabilirsiniz. Diğer taraftan da bir konuda ya da birkaç konuda belki de yanılmış olabilirsiniz. Bu e, yanılgı ister istemez bir şeyleri dengede tutmaya çalıştığınızı söylüyor. E, bu ilişki ya da iş ya da ne bilmiyorum. E, niyet aldığınız şey her neyse Bununla ilgili net bir karar ama keskin bir karardan bahsediyor. Artık <clears throat> o sizin dengede tutmaya kalkıştığınız şey ya da iki arada kaldığınız veya iki şeyi birlikte götürmeye çalıştığınız, artık dediğim gibi senaryo sizin. E, hangisi size uyuyorsa onu alın. Bununla alakalı net bir karardan bahsediyor. Bir kesinlikten bahsediyor. Ee, aa, tamam, bakıyorum. Hmm. Şimdi eğer bu bir ilişkiyse arkadaşlar, sanki bir macera olarak başlanmış. Yani çok ciddiye alınmamış ya da e, hani <clears throat> pek gideceğini sanmıyorum ama hadi girdik bir ilişkinin içine, devam edelim. Hani sanki böyle bir şey gibiymiş bu. Ve e, eğer hayatınızda birden fazla kişi varsa ya da hayatınızdaki kişinin hayatında başka biri ya da birileri varsa, üçlü bir durum varsa eğer arkadaşlar, bu durumu bir sonlandırmak istiyorsunuz. Sizin kendi hayatınızda da olsa, e, hayatınızdaki kişiyle alakalı da olsa bu duruma bir netlik istiyorsunuz. Yani artık e, kesip bitirecekseniz bitireceksiniz, devam edecekseniz edeceksiniz. Bu macera gibi başlayan, aslında çok ciddi başlamayan durumun sizin hayatınızı çok büyük etkilediğini görüyorum arkadaşlar. Kartlar bana diyor ki, e, evet seviyorsun, e, evet belki ciddi başlamadın ama devamı öyle gelmedi, bu şekilde e, cereyan etmedi. Şu anda bir soğukluk olabilir aranızda, bir ayrılık olabilir. Çünkü burada bir yoksunluk enerjisi var. Bir kaybettiklerinize odaklanma durumu söz konusu. Ve hemen üzerine gelen kart da zaten buz izolasyon kartı. Yani bir soğukluk, bir mesafe. Yani bu mesafe şehirler arası bir mesafe de olabilir. Gerçekten hani manevi bir mesafe olabilir. Bu da dediğim gibi bir yanılsamadan kaynaklanmış. Bir kandırılma olabilir, bu yanılsama, ne bileyim hani yanıldım dediğiniz her neyse bu konuyla alakalı. Ama öyle bir şey istiyorsunuz ki artık güven duymak istiyorsunuz. Artık huzurlu olmak istiyorsunuz. Böyle her şey şeffaf olsun. Bu soğukluğu getiren e, mevzu her neyse artık bu mevzu bitsin. Ne olacaksa olsun. Ben kendimi geriye çektim. Ben kendimi dinlenmeye aldım. Artık hiçbir konuyla ilgilenmiyorum. E, hiçbir konu artık beni bu kadar üzemez ve ben artık saldım. Ne olacaksa olsun, olmayacaksa da olmasın. Ama artık bir şeyler e, netleşene kadar, ki ben Şubat sonuna kadar herhangi bir netlik göremedim. Sadece istediğiniz o güveni, e, o huzuru alıp alamayacağınızı e, merak ettiğiniz bir süreçtesiniz.
Bunu belki uzaklaşarak yapmayı deniyorsunuz. Ee, belki işte nasılsa ciddi bir şey değildi ya da işte biz zaten ciddi bir şeye başlamadık, bir adım atmadık. Hani bu, bu kadardı zaten, bundan ötesi yoktu dediğiniz bir nokta olabilir. Bundan kaynaklı olarak da ister istemez kendinizi her şeyden, herkesten e, geri planda tuttuğunuzu söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi şuradaki e, kararı sormak istiyorum sevgili Boğa burcu arkadaşlarım için. Evet, bilinçaltınız size diyor ki bu kararı vermek zorundasın. Birçok şey yaşadın diyor. Ee, birçok korku yaşadın ve artık bu korkuları yaşamak istemiyorsan kes at. Bilinçaltınız size bunu emrediyor. Ve o yüzden de bu kararı almak ihtiyacı hissediyorsunuz. Peki bu salıverme duygusu, yani bu kendinizi geri çekme, artık her şeyi salıp bırakma, akıntıya bırakma durumunuzun, ha evet, durumunuzu evet sorduğumda pusula kartı geldi. Yani bu karmaşadan kaçmak. Ama amacınız bu aslında, üzülmemek. Ve sanırım e, Şubat sonuna kadar da bununla cebelleşeceksiniz gibi görünüyor arkadaşlar maalesef. Evet, şimdi bakalım <clears throat> Rumi bize ne söyleyecek? Rumi'nin mesajını alalım sevgili Boğa burcu arkadaşlarıma Şubat ayı için. Asaların sekizlisi. Allah rüzgara konuşlanmış uçan bir ok gibidir diyor. Arkadaşlar siz bir rüzgara kapılmış gitmiş olabilirsiniz bu zamana kadar. Belki bir aşk rüzgarı olabilir. Belki bu kişiye güvenmediğiniz e, halde ya da dediğim gibi ciddiye almadığınız halde devam ettirmiş olabilirsiniz ama size hayırla gelmeyecek hiçbir şey yok. Onu söyleyebilirim. Yani asaların sekizlisi iyi haberler de anlamını taşır. Huzurlu haberler anlamını taşır. Ve rüzgarla gelecek olumlu haberler söz konusu olabilir sizler için. Belki de siz bu karmaşadan kaçtıkça e, huzur size gelecek olabilir arkadaşlar. Şimdi bakalım sevgili melek kartlarımız ne söyleyecek, ne mesaj verecek sevgili Boğa burcu arkadaşlarım için.
Kartlar geldi. Güçlü, sevecen ve bilge ruhani liderler seni kolluyor ve sana yol gösteriyor dedi. Çok güzel bir şey söyledi aslında. İlahi tarafından ve diğer e, ruhani liderler tarafından korunduğunuzu söylüyor ve size yol gösterdiğini söylüyor. Belki de bu karmaşadan kaçıyor olmanız size iyi haberleri getirecek ve yine e, diğer taraftan da iyi niyetinizin e, korunduğunu söylüyor arkadaşlar. Evet, aldım, kabul ettim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.